Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kurabiye yapacağız ve çikolataya bulayacağız biz bu kurabiyelerimizi. İsterseniz kahvenin yanına, isterseniz çay saatlerinize yapabilirsiniz. Evet, bugün kurabiye yapacağız çikolatalı. Benim elimde 250 gram tereyağım var. Bir adet yumurtamı ilave ediyorum. Ve bir su bardağım 200 milimde pudra şekerimizi ilave edip yarım çay bardağı sıvı yağımı ve yoğuruyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı mısır nişastamı ilave ediyorum. Ve bir paket şekerli vanilyayı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozumuzu ilave edip kontrollü bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ediyorum. Toplam 4 su bardağı un ekleyeceğim. Ama kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyelim. Unumu eklemeye devam ediyorum. İkinci su bardağımı da eklemiştim. Üçüncü su bardağımı ekliyorum şu an. Evet, kurabiyemiz oldu. Şimdi bu şekilde yuvarlıyoruz. Yuvarlak bir şekilde yapıyoruz. En son üzerine çikolatamızı süreceğiz.
Bu şekilde devam edeceğim. Evet. Kurabiyelerimizin şeklini verdim. Şimdi 15 dakika fırında pişireceğiz. Sonraki aşama benmari usulü çikolatamızı eritip üzerine batıracağız. Fırından kurabiyelerim çıktı. Şimdi biraz soğuduktan sonra çikolataya bulayacağım, benmari usulü erittiğim çikolataya. Çikolatamızı erittik. Bu şekilde kurabiyelerimi batırıp daha sonra Hindistan cevizimi buluyorum. Kurabiyemizi benmari usulü erittiğim çikolatamıza buluyorum. Evet. Sonra Hindistan cevizimize bulayıp, evet, Hindistan cevizimize buluyoruz. Evet, kurabiyemizi çikolatamıza batırıyoruz. Ve daha sonra Hindistan cevizimize buluyoruz. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Kurabiyemizi bu şekilde batırıp sonra Hindistan cevizimize bulalım.
Teninin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışları. Hiç izlememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Her benden ayrı savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.
Evet, kurabiyem yaptık. Ve şimdi doku testi kısmına geçtik. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Siz benim videomu izlerken ben de size doku testi kısmını göstereceğim. Evet, kurabiyemizin iç kısmı bu şekilde. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim bir kurabiye. Gerçekten tadı da mükemmel.